Herkese selam arkadaşlar. Bu hafta borsada hisselerin temettü ödemeleri gerçekleşecek. Temettü ödemesi yapacak şirketler bu şekilde. onu ve on dördü arası bu şirketler temettü ödeyecek. Alkim Kağıt, Link Bilgisayar, Kalekim Kimyevi Maddeler, Şekerbank, Aksa Akrilik, ESCAR Turizm, Ege Profil Sanayi ve Ticaret, Alkim Alkali Kimya A Ş, Enka İnşaat, Tekfen Holding, Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Esenboğa Elektrik, Natürel Yenilenebilir Enerji, Margün Enerji, Sodaş Sodyum, Enerjisa Enerji. Takipte kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Bildirim zilini açın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.